Hiç düşündünüz mü, olduğumuz kişiyle olmak zorunda kaldığımız kişi arasında ne kadar büyük bir fark var? Peki bu aradaki uçurum bizi nasıl bir toplumsal, hatta evet dini bir ikiyüzlülüğe itiyor? İşte bu bölümde Carl Jung'un kendi ruhunun derinliklerine yaptığı o inanılmaz yolculuğa çıkacağız ve bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. Şimdi bu sözle başlayalım. Gerçekten çok güçlü. Jung aslında diyor ki, dışarıdaki o bitmek bilmeyen gürültüden, o koşturmacadan bir anlığına sıyrılıp kendi içimize, o sessiz, belki biraz kurak görünen ama aslında keşfedilmeyi bekleyen topraklara bir yolculuk yapmamız gerekiyor. Zorlu bir yolculuk evet ama sonunda çok aydınlatıcı. Peki nedir bu ruhunun çölü dediği şey? Aslında hepimizin bildiği bir şey. Hani toplumu başkalarına adeta bir put haline getiririz ya. Her şey başkalarının onayı için, sosyal statü için ve tabii ki o meşhur el alem ne der korkusu. İşte bu şekilde yaşamanın getirdiği o derin içsel boşluk, o anlamsızlık hissi. İşte o çöl tam da burası. Bakın, kilit nokta tam da burada. Sürekli dışarıya odaklanıyoruz, değil mi? Daha iyi bir araba, daha büyük bir ev, daha iyi bir pozisyon. Bütün dikkatimiz başkaları ne düşünecek, ne diyecek. Ve bu sırada ne oluyor? İçimizdeki o sessiz ses, o asıl benliğimiz, onu tamamen ihmal ediyoruz. İşte bu ihmal bizi o manevi kuraklığa, yani Jung'un çölüne sürüklüyor. İşte bu tablo, o temel çatışmayı o kadar güzel özetliyor ki, bir yanda personamız var, yani topluma gösterdiğimiz o cici maskemiz. Mükemmel çalışan, harika eş, süper anne baba, hatta belki de çok dindar bir insan maskesi. Ama diğer yanda ne var? İhmal ettiğimiz, görmezden geldiğimiz, gerçek arzularımızı, niyetlerimizi sakladığımız ruhumuz. İşte bu bölünme var ya, bu tam da o bahsettiğimiz ikiyüzlülüğün, o sahteliğin doğduğu yer. Şimdi bir an durup kendinize sorun lütfen. Oynadığınız roller, başkaları için taktığınız o maskeler, hiç gerçekte kim olduğunuzu unutturacak kadar ağırlaştı mı üzerinizde? Bu sanırım hepimizin bir noktada kendine sorması gereken çok önemli bir soru. Pekala, şimdi yolculuğun belki de en zorlu, en çetrefilli kısmına geliyoruz. Kendimizden bile özelle sakladığımız o karanlık tarafımızla, o yabancıyla tanışma vakti. Hazır mısınız? Jung'un gölgesi en basit tabirle kendimize yakıştıramadığımız, reddettiğimiz her şeydir. Mesela topluma çok dindar, çok ahlaklı görünmek için bastırdığımız o öfke, o kıskançlık, o dünyevi hırslar hepsi o gölgede birikir, orada yaşar. Hani camide namaz kılarken aklımızdan bir türlü atamadığımız o dünyevi hesaplar var ya, ya da birine yardım ederken içten içe hissettiğimiz o kibir, o üstünlük duygusu. İşte hepsinin karanlık kaynağı bu gölgedir. Bakın, Jung'un Kırmızı Kitabından gelen bu görüntü ne kadar çarpıcı. Soyut, anlaşılması zor, hatta korkutucu olan o gölge kavramına adeta bir yüz, bir beden veriyor. Ama asıl korkutucu olan ne biliyor musunuz? Bu canavar, bu yabancı dışarıda bir yerlerde değil, tam da içimizde, bizimle birlikte yaşıyor.
Bu fikir ilk duyduğumda beni gerçekten sarsmıştı. Jung diyor ki, en çok övündüğün erdemlerin aslında en büyük kötülüğünün hemen yanı başında durur. Yani o gösterişli cömertliğin var ya, belki de içindeki derin bir cimriliği, bir bencilliği örtmek için kullandığın bir kalkandır sadece. O taktığımız iyilik maskesi, içimizdeki kötülük potansiyelinden asla ayrı düşünülemez. İkisi bir madalyonun iki yüzü gibi. Ama durun, burada çok ama çok önemli bir noktaya geliyoruz. Gölge, saf kötülük demek değil. Ondan korkmak yerine onu bastırılmış ama inanılmaz güçlü bir enerji kaynağı olarak görmeliyiz. Düşünsenize, o bastırdığınız hırs, o öfke, eğer doğru yönlendirilirse sizi ne kadar büyük başarılara taşıyabilir? İşte onu kabul etmek, o enerjiyi tanımak, başkaları görsün diye yapılan gösterişli bir ibadetten, yani o sahte dindarlıktan sıyrılıp, kalpten gelen samimi bir bütünlüğe, yani tam da ihlasa giden yolun ilk ve en önemli adımıdır. Peki tamam, bu içsel bölünmeyi anladık. Nasıl iyileştireceğiz? Cevap aslında çok basit ama uygulaması bir o kadar zor. Karanlıkla savaşmayacağız, ona sırtımızı dönmeyeceğiz, tam tersine ona dönüp dosdoğru yüzleşeceğiz. Bu yılan imgesi ne kadar da güçlü, değil mi? İşte o, yüzleşmemiz gereken bilinç dışının o ham, o ilkel, o yakıcı enerjisini temsil ediyor. Ondan kaçtığımız sürece bizi içten içe zehirler. Ama ne zaman ki onunla yüzleşmeye cesaret ederiz, işte o zaman bizi dönüştürecek o inanılmaz güce de sahip olur. Şunu netleştirelim. Bütün olmak, kusursuz olmak demek değil, asla. Bütün olmak, iyi yanlarımızla, kötü yanlarımızla, aydınlığımızla, karanlığımızla, tüm parçalarımızı bir arada kucaklamak, kabul etmektir. İşte ancak o zaman o sahtelik, o ikiyüzlülük biter ve gerçek samimiyet başlar. Jung'un şu meşhur sözü aslında bütün bu bölümün ana fikrini tek cümlede özetliyor. İnsan aydınlık figürler hayal ederek değil, karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanır. Yani gerçek aydınlanma karanlıktan kaçarak, onu yok sayarak değil, tam tersine onu anlamaya çalışarak, onu bilinç düzeyine çıkarıp onunla bütünleşerek mümkün olur. Peki, bu yüzleşmeyi yaptık, karanlığı tanıdık. Sırada ne var? Şimdi de Jung'un bu içsel çatışmaya getirdiği çözüme, yani bireyleşme adını verdiği o bütünlüğe giden yola bir bakalım. İşte size dört adımlık basit bir yol haritası. Bakın her şey nerede başlıyor? Enerjimizi dış dünyadan, o sürekli onay beklediğimiz insanlardan çekmekle. O meşhur el alem ne der sorusunu sormayı bırakmakla başlıyor. İkinci adım, içeri dönmek ve o gölgeyle yüzleşmek. Üçüncüsü ise en zoru, bilinçle bilinç dışını bütünleştirmek. Yani anladıklarımızı hayatımıza katmak. Bu süreç tam anlamıyla ihlasa, o katıksız samimi öze ulaşma süreci. Ve dördüncü adımda ne mi oluyor? Artık bölünmüş değil, bütün bir birey oluyorsunuz.
Jung'un çizdiği bu mandala gibi semboller, işte o psikolojik bütünlüğün ne kadar güzel bir hedef olduğunu gösteriyor. Baksanıza ne kadar karmaşık görünse de merkezde bir denge, bir uyum var. Tüm zıtlıklar bir arada, bir düzen içinde. Tıpkı bütünleşmiş bir ruh gibi. Ve işte bu bireyleşme süreci, bizi en başta konuştuğumuz o temel problemden, yani toplumsal ve dini ikiyüzlülükten kurtaran şeyin ta kendisi. Artık kıldığınız namaz, taktığınız başörtüsü ya da yaptığınız herhangi bir iyilik, dışarıdan birileri aferin desin diye onay almak için değil, tamamen içsel bir samimiyetle, o ihlas ile anlam bulmaya başlar. Ama durun, bitmedi. Bu zorlu yolculuğun sonunda sizi bekleyen çok daha derin, çok daha anlamlı bir hediye var. Kendi kırılganlıklarınız, kendi yaralarınız aracılığıyla başkalarına şifa olma gücü. Buna yaralı şifacı arketipi diyoruz. Bu ne demek? En derin yaralarınızın aslında en büyük gücünüz haline gelebileceğini anlatan evrensel bir model bu. Düşünsenize, kendi karanlığıyla yüzleşme cesaretini göstermiş, kendi cehenneminden geçmiş bir insan, başkalarının karanlığında kaybolmuş birine ondan daha iyi kim rehberlik edebilir ki? Carl Jung'un kendi hayatı aslında bu yaralı şifacı arketipinin en canlı, en somut örneği. Yaşadığı o derin ruhsal krizler, o çöküşler, sonunda bugün bildiğimiz analitik psikolojinin doğmasına sebep oldu. Yani kendi en derin yarası bütün insanlığa bir şifa kaynağı oldu. İşte bütün bu zorlu içsel çalışmanın, bu yüzleşmenin nihai faydası da bu aslında. Kendi içimizdeki o bölünmeyi iyileştirdiğimizde sadece kendimizi kurtarmış olmuyoruz. Aynı zamanda başkalarının acılarını, mücadelelerini anlama şefkatini, yani çok daha derin bir empati ve bağ kurma kapasitesinde geliştirmiş oluyoruz. Ve bu bölümü sizi kendi içinizde bir yolculuğa çıkaracak şu soruyla bitirelim. Kendi yaralarınızla, o en derine sakladığınız gölgenizle yüzleşerek, kendiniz ve çevrenizdekiler için hangi şifanın kapısını aralayabilirsiniz? Bir düşünün, belki de en büyük hazineniz, en çok korktuğunuz o karanlık mağaranın içindedir.